Şimdi öncelikle şunu belirtelim. Aslında biz bugün dahi halen Adalet Bakanlığı'na ve Van Cumhuriyet Başsavcılığına çağrılarımızı devam ettiriyoruz. Bu çağrılarımız Rojin'e ne oldu? Maddi gerçek nedir? Hakikatin ortaya çıkarılması adına etkin bir soruşturmanın devam ettirilmesi noktasında çağrılarımız var. Tabii bu çağrılarımızın çok öncesinden belirtelim. Rojin aslında üniversiteye yaklaşık üç günlük Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'ne gelip okumak için yurda yerleşiyor. Ve ayın yirmi yedisi Eylül yirmi yedide Rojin bulunduğu yurttan çıkıp üniversite yüzüncü Yıl Üniversitesi'ndeki sahil kısmına iniyor. Ve sahil kısmına indikten sonra yurda bir daha geri gitmiyor. Daha sonraki gün içerisinde Rojin'in inmiş olduğu sahil kısmında orada özellikle yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde bulunan misafir öğrencilerin sahilde eşyalarını bulması üzerine gidip yurda haber vermesi üzerine yurdun e, ikinci gün olan saat ortalama on on bir civarlarında hem aileye haber vermesi hem de kolluğu bilgilendirmesi üzerine bir soruşturma açıldı. Yaklaşık on beş civarı bir saat geçmiş oluyor bu haber verilene kadar. Çünkü akşam yedi civarında Rojin kayboluyor, bir daha haber alınamıyor. Sonraki gün saat on civarları, on bir civarları hem aileye haber verme hem de kolluğa haber verme şeklinde yurt bildirimde bulunuyor. Orada bir kere şunu net belirtmek lazım. Yurdun ciddi anlamda bir ihmali var. Çünkü biliyorsunuz ki yurda girişler saat on bir ana bina ve e, konaklama yeri olan ikinci giriş kısmı ise saat on ikiden sonra girişlerin yasak olduğu, yurdun e, kimler girdi, kimler gelmedi noktasında tespit yapıp ve ilgili girişimlerde bulunması gereken saat olarak geçer. Dolayısıyla yurt burada ilgili saatlerde hiçbir şey yapmadan bekliyor. İkinci gün e, misafir öğrenci dediğimiz öğrencilerin sahilin o alan içerisinde Rojin'in eşyalarını bulmasıyla birlikte haber vermesi üzerine hem aile hem de e, kolluk birimleri bilgilendiriliyor. Orada öylesi bir ihmal gerçekleşiyor. Bizim önümüzde aslında Gülistan Doku gibi bir örnek vardı. Kayboldu, etkin bir arama faaliyeti yürütülemedi ve her geçen zaman aleyhe işledi. Dolayısıyla deliller yok olduktan sonra yapacağınız çalışmayı daha sonrasında ne kadar geniş tutarsanız tutun, delillere, verilere ulaşma şansınız da o bir o kadar güçleşiyor. Biz o gün hem Cumhuriyet Başsavcılığına, hem dosyanın savcısına, hem de emniyet birimlerine bu gerçekliği aktardık.
Arama faaliyetinin sadece gölle gerçekleşmiş olduğunu, sınırlı olduğunu, bunun tüm kente yayılması gerektiğini, Türkiye'deki her yerde arama faaliyetinin yapılması gerektiği, üniversiteye giriş çıkışlarının kapatılmadığı, kapatılması gerektiği, özellikle Rojin'in kaybolduğu kısmın yüzüncü Yıl Üniversitesi ile Bardakçı Köyü arasındaki kısımda gerçekleşmiş olması nedeniyle her ne kadar yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde sağlıklı olmasa da bazı kamera kayıtlarının olduğu, bu kamera kayıtlarıyla bir kısım tespitlerin yapılabileceği, ancak Bardakçı Köyü kısmında herhangi bir kamera kaydının olmadığını, bu nedenle giriş çıkışların anında ve etkili bir şekilde kapatılarak bütün aramaların detaylı yapılması gerektiğini söyledik. Fakat bize verilen bilgi biz gereğini yapıyoruz noktasındaydı. Ancak biz Wan Barosu olarak, yine kadın merkezimiz olarak e, gece özellikle gittiğimizde arama faaliyetlerinin durmuş olduğunu, gündüz içerisinde ise köye yönelik bir arama faaliyetinin olmadığı, yüzüncü yıla giriş çıkışların da e, kontrol altında olmadığını gördük. on dokuzuncu günde Molla Kasım dediğimiz kısımda bir e, site görevlisinin, bekçisinin kolluğu haberdar etmesi üzerine e, Rojin'in cesedine Molla Kasım sahilinde ulaşıldı. Akabinde hemen güvenlik önlemi alınıp e, orada incelemeler yapıldıktan sonra cesedin otopsi incelemesi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu'na sevki gerçekleştirildi. O gün içerisinde bu haber bize ulaşınca biz de Wan Barosu olarak ve yine Kadın Hakları Merkezimiz, yine kentin sivil toplum kuruluşları otopsi işlemine dahil olmak üzere adli tıpa da dahil olduk. Orada tabii şöyle bir handikapla karşılaştık. Biz aslında baştan beri söylüyoruz. Bu ülkede avukatlık kanunu net bir düzenleme yapmıştır. Temel hak ve özgürlükleri koruma, insan haklarını koruma, geliştirme ve yine hukuk üstünlüğünü işlevsel hale getirme gibi baroların bir yetkisi ve sorumluluğu vardır. Biz o gün otopsi işleminde de savcılığa bizim bu yetkimizin ve aynı zamanda sorumluluğumuzun olduğunu, bu nedenle otopsi işlemine Wan Barosu ve Wan Barosu Başkanı olarak dahil olacağımızı, yine bir uzman bulunduracağımızı belirttik. Fakat bize savcılık tarafından o kapı tamamen kapatıldı. Daha sonra verdiğimiz mücadeleler sonucu nihayetinde bir gözlemcinin otopsiye dahil edilmesi noktasında savcılık kabullenmek durumunda kaldı. Orada otopsi işlemine Doktor Hüseyin Bey, biliyorsunuz Van Hakkari Adli Tıp e, eski başkanlarından e, gözlemci sıfatıyla otopsi işlemine biz dahil ettik. Nihayetinde saat gece üç dört civarlarında biten otopsinin işlemlerinden sonra e, otopsi ön tutanağı tutuldu. Otopsi ön tutanağı imza altına alındı ve benle baba savcılıktan otopsi işleminin gizlilik kararı varsa dahi ilgilisine gizli kapsamında kalmadığı, bu nedenle teslim edilmesi gerektiği, paylaşılması gerektiğini belirtmemize rağmen bu talebimizi kabul ettiremedik. Tabii biz o raporu alamadık, ön otopsi raporunu alamadık. Daha sonra baktık ki bazı yayın organlarına, özellikle ana akım medya dediğimiz medya kuruluşlarında otopsi raporu paylaşıldı. Ve otopsi raporu yanıltıcı bilgilerle paylaşıldı. İşte o gün itibariyle bir darp olmadığı, e, herhangi bir dış müdahalenin olmadığı ve intihar ihtimalinin yüksek olduğu gibi bir algı yaratmak üzerine paylaşımda bulunuldu. Hemen akabinde biz Van Barosu'nda Van Barosu Başkanı ve aynı zamanda artık ailenin avukatı olarak bir açıklama gerçekleştirdik basına yönelik. Biz o günkü basın açıklamamızda şunu belirttik. Dedik ki Rojin Kabaiş'in dosyasının soruşturma usulüne hukuka uygun bir işleyiş olmadığı için artık gölge düşmüştür. Neden gölge düşmüştür? Çünkü mevzuata aykırı tutumlar sergilendi. Aileye ve bizlere verilmeyen otopsi raporu basın yayın organlarında intihar algısı oluşturulmak üzere bir paylaşım gerçekleştirildi. Adli tıp raporunu biz savcılıkla görüşmeler gerçekleştirilip bize verilmesini söylememize rağmen bizle paylaşılmadan yine belirttiğimiz gibi ana akım medyayla bu sefer adli tıp raporu paylaşıldı. Adli tıp raporunun bu sefer aşaması daha bir ileriye götürülerek ölüm sebebinin suda boğulma ve intihar olduğu şeklinde haberler yapıldı. Sonra biz savcılıkla görüşerek adli tıp raporunu aldıktan sonra kendi baromuzun sosyal medya hesaplarında yine kamuoyuyla, basınla da paylaştığımız biliyorsunuz. Şunu net bir şekilde gördük. Ölüm sebebi suda boğulma. Ancak bunun suda boğulma şeklinde mi, intihar şeklinde mi ya da dışarıda birileri tarafından mı gerçekleşip sonradan göle atıldığı netleşmemişti.
Biz onun üzerine adli tıp raporunun yeterli olmadığını, eksik olduğunu ve bu noktada giderilmesi gereken birçok şüphenin olduğu gerekçesiyle savcılıkla daha önceden sözlü olarak yaptığımız görüşmeleri artık sözlü olarak değil, çünkü bizim de soruşturmanın yürüme usulüne dair şüphelerimiz oluştu. Yazılı talepler şeklinde sunmaya başladık. Biz o gün adli tıp raporunun özellikle Rojin'in ölüm saatinin ve de tarihinin adli tıp tarafından tespit edilmemiş olduğunu, bunun tespit edilmesi gerektiğini, ikincisi Rojin'in midede çıkan atık dediğimiz maddeyle son fotoğraflarda gördüğümüz e, yediği yemekle kıyaslama yapılıp iki ürünün aynı ürün olup olmadığının tespit edilmesi gerektiği, yine Rojin'in ölüm tarihinin tespit edilmesi halinde Rojin'in başka bir yerde bir vakit geçmiş olup olmayacağı, yoksa aynı gün içerisinde mi ölmüş olduğunun soruşturmaya ciddi katkı sağlayacağını ve Rojin'in suyun içerisinde mi boğulduğu, suyun dışında mı boğulduğu noktasının tıbben mümkün olup olmadığını, ki bizce yaptığımız araştırmalarda aslında yapılan diatom testiyle bunun mümkün olduğunu bizler biliyoruz. Bu şekliyle bir tespit yapılması gerektiğini talep ettik. Ve yine onların yanı sıra Rojin'in kaybolduğu yerle cesedin bulunduğu yer arasında yirmi sekiz kilometrelik bir mesafe olduğunu, o mesafe içerisinde özellikle kamuoyunda da bilindiği üzere Van Gölü akıntı yönlerine ters olduğu iddialarını savcılıkla paylaştık. Bu nedenle biz KATÜ'den bir bilimsel rapor alınarak Rojin'in kaybolduğu günden bulunduğu güne kadarki hava durumunun istenilmesi ve Van Gölü akıntı yönleriyle birlikte bu hususun uzman bilirkişilerce rapor aldırılarak mümkün olup olmayacağını tespitini istemiştik. Yine biz adli tıp raporunda tespitini istediğimiz ve adli tıpın hiçbir şekilde değinmediği başka hususlar vardı. O hususlar da şuydu. Baştan da söylediğim gibi bizim zorlamamız sonucu e, otopside bulunan e, uzman doktorumuz bizlerle paylaştığı tespitleriyle birlikte Rojin'in Özellikle baldır kısımlarında ekimozların olduğu, yine bel kısmında ekimozların olduğu ve gırtlak hyoid kemiğinde bir ciddi anlamda yumuşaklık olduğunu, anormal olduğunu, kırık ihtimalinin bulunduğunu söylemleri ve tespitleri bulunuyordu. Biz bu tespitleri de yine dilekçe ile birlikte savcılığa, adli tıpa, özellikle o numuneler üzerinden detaylı inceleme yapılıp bu hususların da net bir şekilde açıklığa kavuşturması gerektiği, oysa vermiş olduğu raporda bunlara yönelik herhangi bir açıklık getirmediğini belirttik. Tabii bu taleplerimizin bir kısmı tamamlandı, bir kısmı halen tamamlanmadı, bir kısmı hali hazırda tamamlanılıyor. Ee, soruşturma bu şekliyle devam ediyor. Bunun ötesinde halen dahi hakikatin özellikle ortaya çıkarılması anlamında soruşturma tamamlanmış değil. Özellikle bizim taleplerimiz giderilmiş değil. Dosya kapsamında yine e, açıklığa kavuşturulması gereken adli tıp noktasında eksiklikler var, tahkikat noktasında eksiklikler var. Bu hususların yerine getirilmesi gerekiyor ve nihayetinde Rojin'in katledildi mi yoksa intihar mı etti yoksa başka ihtimaller mi söz konusu noktasında düşüncelerle değil verilerle biz hakikate ulaşmamız gerekir. Bir hukukçu, bir soruşturma hukuk çerçevesinde yürür. Dolayısıyla bizim elimizde delil ve verilerin olması gerekir. Şunu hep söyledik. Aslında bizde intihar algısını ortadan kaldıran sebepler neydi? Birincisi, bu konuda uzmanların da yaptığı açıklamalar itibariyle intiharın özellikle deniz ve göl gibi durumlarda sığ alanlarda mümkün olamayacağı ve Rojin'in kaybolduğu yerin de çok sığ bir alan olduğu. İkincisi, Rojin'in oda arkadaşıyla yapmış olduğu görüşmelerde çakıl taşı toplama noktasında arkadaşını sahile davet ettiği ve arkadaşının gitmemiş olduğu beyanına göre biz aslında Rojin'de bir intihar algısının olmadığını, intihar düşüncesinin olmadığını net bir şekilde anlıyoruz. Dolayısıyla intihar olmayan bir durumun şüphe içeren bir ölüm kabulü gerekir ve varsa fail veya fiillerin tespiti noktasında etkin bir soruşturmanın yürütülmesi gerekir. Ve nihayetinde şunu belirtmek lazım, kamuoyundan da bilindiği üzere Rojin'in bedeninde iki ayrı erkek D N A'sının tespit edildiği söz konusu. Şimdi bu D N A'lar adli tıp raporuna göre bulaş ihtimalinin olabileceği, adli tıpta işlemlere dahil olanlar yönünden bulaş ihtimalinin bertaraf edildiği, ancak cesedin otopsi yapılmak üzere adli tıpa sevkiyle adli tıpta işlem yapanlar yönüyle bütün görevlilerin e, örnek alınarak bulaş ihtimalinin bertaraf edilmesi noktasında bir açıklık vardı. Ve bu işlemler savcılıkla yaptığımız görüşmeler neticesinde giderilmek üzere birçok numunenin alındı ve halen dahi devam eden o numune alma işlemlerinin olduğu, bunların tamamının e, yapılacağı, bitirileceği söylendi. Şunu öncelikle bilmek lazım. Tabii ki ortada bulaş ihtimalini ortadan kaldırdıktan sonra söz konusu olan iki tane bilinmeyen D N A ve verilerle uyuşmayan iki D N A. Biz artık bu dosyada net olarak şunu söyleyebiliriz. Biz bu D N A'ların kime ait olduğunu tespit etmedikçe, şüpheli ihtimali ortadan kaldırmadıkça o D N A'lar artık bu ölümü şüpheli kılar. Dolayısıyla ölüm şeklinin normal ölüm değil, şüpheli ölüm olduğunun kabulü ve o şüpheleri ortaya çıkacak maddi hakikati ortaya çıkarma noktasında soruşturmanın etkin yürütülmesi gerektiğini o gün de söyledik, bugün de söylemeye devam ediyoruz. Öncelikle şunu belirtelim. Tabii biliyorsunuz Türkiye'de kadın ölümleri e, ciddi boyutlarda. Bu ölümlerin e, birçoğu şüpheli ölüm ve aydınlatılmayan, aydınlatılamayan ölümlerden ibaret. Ve yine Rojin'in kaybolma biçimi, intihar alanını ortadan kaldıran biraz önce de belirttiğimiz hususlar, arkadaşını çakıl toplamaya çağıran ve sığ olan bir yerde intihar ihtimali bulunmayacak şekilde kaybolduğundan dolayı biz bunun intihar olmadığına kanaat getirebiliyoruz. Dolayısıyla intihar ihtimalini bertaraf ettiğimizde ortada şüpheli bir ölüm kalıyor. Ve şüpheli ölüm aydınlatılmayana kadar artık ilgili yargı makamları da görevini etkili yerine getirmemiş olur. Dolayısıyla biz barolar olarak, avukatlar olarak şüpheyi, içimizdeki kafamızdaki şüpheleri tamamıyla ortadan kaldıracak şekilde net ve somut tespitler yapılmadıkça her ölümü şüpheli ve araştırılması gereken ölüm olarak kabul ederiz. Şimdi kusur açısından bakacak olursak öncelikle burada ölüm şeklini tespit etmemiz lazım. Burada bir öldürme mi söz konusu yoksa öldürme dışındaki bir ihtimal mi? Öldürme dediğimizde aslında failleri bulamasak en büyük kusur savcılık. Eğer biz öldürme üzerinden tespit yapabilirsek ilgili öldüren katiller. Eğer biz öldürme dışında bir ihtimal olacak ise bu ölümde kimlerin ne şekilde iradeleri oluştuğu noktasındaki yapılması gereken tespitlerle o kişilerin kusuru ve yine yurdun geç haber bildirmesinden dolayı müdahale edilebilecek alanlarda müdahaleyi ortadan kaldırma noktasındaki kusuru ve en önemlisi de üniversitenin kendi sınırları içerisinde kendisine teslim edilmiş bir öğrencinin Yaşam hakkını koruma ya da yaşam hakkı ihlal edilmiş ise bile maddi gerçeği ortarma, ortaya çıkarma noktasında gerekli etkin önlemleri alıp almadığı noktasında kusurlar değişecektir. Dolayısıyla biz aslında savcılıktan baştan beri yaptığımız talepler sırasıyla bu şekilde. Öncelikle fail, fiilin ne şekilde gerçekleştiği, fail ve fiilde kimlerin etkisi, fiil eğer düşündüğümüzün aksi yönde bir tespitle ortaya çıkacak ise kimlerin ne kadar etkisi ve kusuru var noktasında tespitler istemişiz. Dolayısıyla bunlar ölüm şekli netleştikten sonra ilerleyen aşamada bu hususta da rapor alınıp kusur yönüyle ilgili kusuru bulunanlar hakkında da dava açılması noktasında talebimiz var ve biraz önce saydığımız çerçevede kusuru bulunanlar olduğunu düşünüyoruz. Hali hazırda gizlilik kararı bulunduğu için gizlilik kararı bizim dosyayı etkin anlamda ulaşma ve soruşturmaya etkin katkıda bulunma noktasında eksiye düşürüyor. Dolayısıyla bu husus soruşturmanın şeffaf yürüyüp yürümediği noktasında bizde net bir algı oluşturamıyor. Dolayısıyla biz soruşturmanın etkili bir soruşturma olarak yürüyüp yürümediğini gizli kararı, kısıtlı kararı kalktığında aslında net olarak göreceğiz. Fakat hali hazırda taleplerimizin halen dahi uzun süre geçmesine rağmen halen dahi ortaya net olarak konulamaması nedeniyle soruşturmanın etkin bir şekilde yürümediği noktasında algımızın olduğunu, kanaatimizin olduğunu açık ve net belirtmek isterim. Aslında bir soruşturmada bir e, hukukçunun net fikir beyan edebilmesi için o soruşturma dosyasının tamamına sadece adli tıp raporuyla değil, aynı zamanda telefon incelemesiyle yapılan tahkikatla bütün bilgi ve delillere vakıf olduktan sonra bir fikir yürütebileceğini belirtmek isterim. Ancak şunu şu aşamada net olarak söyleyebiliyoruz. Çakıl taşı toplamaya arkadaşını çağıran, intihar ihtimalinin mümkün olamayacağı sığ bir alanda gerçekleşmiş olması bizde intihar algısını tamamen ortadan kaldırıyor. Ve somut tespitler anlamıyla da yapılacak bir soruşturmada da bu ihtimal aslında bu iki veriyle ortadan kalkmış oluyor. Ha şunu diyebilirsiniz soruşturma olarak, evet ben araştırmamı yaptım ama maddi gerçeği ortaya çıkaracak bir tespitte bulunamadım diyebilirsiniz. Ama bu verilere rağmen ben bunu intihar kabul ediyorum deme şansınız bir hukukçu olarak bulunmuyor. Dolayısıyla o şüpheli bir ölümdür. Şüpheli ölüm dediğimiz aydınlatılması gereken, fail ve fi, faillerinin olabileceği ihtimalinin yüksek olduğu bir dosya olarak önümüzde bulunuyor. Evet, aslında bizim en büyük mücadelemiz Wan Barosu olarak, işte Wan Barosu Başkanı olarak, yine ailenin avukatı olarak en büyük mücadelemiz Türkiye'de emsali nahoş olan dosyalarla Karşılaşmış olmamızdan kaynaklı bu dosyanın da aynı akamete uğramasını engellemek ve bu noktada yeterli kamuoyunun da oluşması, dosyanın etkin yürütülerek maddi gerçeğin kuşkusuz, şüphesiz bir şekilde ortaya konulabilmesini sağlamaktır. Bizim baştan beri yürüttüğümüz mücadele, çağrılarımız, aileyle yaptığımız görüşme, dayanışma tamamen bu amaç üzerinde şekillenmiştir. Ve biz bugün de bir kez daha sizler aracılığıyla bunu belirtmek istiyoruz. Kadın ölümlerinin ve özellikle şüpheli ölümlerin yoğun yaşandığı Türkiye'de ve hele hele birçok dosyada kolluk görevlileri olduğunda şüphelilerin cezasızlığa uğratılan dosyaların önümüzde örnek teşkil ettiği ve bu dosyanın da aynı akamete uğramaması adına bu mücadelemizi devam ettireceğiz. Bu mücadelemizde sonuna kadar aileyle birlikte savcılıktan maddi gerçeğin ortaya çıkarılması, etkin soruşturmanın yürütülmesi ve adaletin sağlanması noktasında mücadelemizi yürüteceğiz. Aslında şunu net olarak belirttik, şüphelerimiz giderilmedikçe ortaya konulacak somut ve bilimsel veriler hariç hiçbir şekilde kanaatleri bizde bir anlamı olmayacağını düşünüyoruz. Çünkü bizim kafamızdaki şüpheler aslında maddi gerçeği ortaya çıkaracak şüphelerdir ve bunlar aydınlatılmadıkça da soruşturmanın etkin, sonucun adil olacağından bahsetmek mümkün olmayacaktır.